Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Mersin'in iyileri, cesur yürekleri. Bildiğiniz gibi Teşkilat Başkanımız Sayın Hasan Toptaş Bey'in teklifleri, Genel Başkanımız, liderimiz Sayın Müsavat Dervişoğlu Beyefendinin onayıyla il başkanlığına atanmış bulunmaktayım. Allah beni sizlere ve Sayın Genel Başkanımıza mahcup etmesin inşallah. Bizim amacımız birliğimizi, beraberliğimizi, büyüklüğümüzü göstererek iktidar yolunda Genel Başkanımıza yol arkadaşlığı yapmaktır. Bunun için de size partimizin tüzüğünün, yani anayasasının üçüncü maddesini okuyacağım. İYİ Parti tüzüğü madde üç. İYİ Parti gücünü milletten alan bir siyasi kuruluştur. İYİ Parti'nin sahibi aziz Türk milleti ve parti üyeleridir. İYİ Parti ben de dahil hiç kimsenin babasının malı değildir. Kapımız bütün Türk milletine açıktır. Ülkemizde İYİ Parti bir ihtiyaçtan dolayı kuruldu, doğdu. Bu ihtiyaç ortadan kalkmış değil. Ülkemizin, Türk milletinin İYİ Parti'ye ihtiyacı var.
Ne yapıyorsun sen ya?
Bugün diğer muhalefet partileri klasik iktidar eleştirilerine devam ediyorlar. Bakın, ülkemizin en büyük problemlerinden olan ekonominin sebebi tek adam yönetimidir. Tek adam rejimidir. Ülkemizin diğer büyük, büyük problemi de Batı'nın temiz kalması amacına hizmet eden Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni göçmen yuvası haline getiren tek adam kararıdır. Ve tek adam rejimine karşı tekrar dik duran, ülkemizi parlamenter demokratik sisteme geçirmekten bahseden tek genel başkan, Genel Başkanımız Sayın Müsavat Dervişoğlu, tek siyasi partide İYİ Parti'dir.
Biz bu yolda Türk milletinin ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tek adam rejiminden kurtulması için, yeniden eski güzel günlerimize dönmek için omuz omuza birlikte çalışarak genel başkanımıza yol arkadaşlığı yapacağız. İktidara yürüyeceğiz inşallah. Benim sizden şu anda bir ricam var. Hava sıcak, öğlen vakti oldu. Çok uzatmak istemiyorum. Biliyorsunuz grup toplantılarında Sayın Genel Başkanımız sağ yumruğunu kaldırarak dik duruşun ve kararlılığın sembolünü gösteriyor. Sembolü oluyor. Hep beraber ayağa kalkalım rica ediyorum. Sağ yumruğumuzu havaya kaldıralım. İYİ Parti'nin, Genel Başkanımızın iktidar yürüyüşünde hiç yılmadan çalışacağız, yürüyeceğiz, durmayacağız. Allah'ın izniyle siz de benden sonra tekrar edin. Başaracağız! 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 Allah'a emanet olun. Hepinize teşekkür ederim.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Dava arkadaşlarım, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, değerli milletvekilimiz, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün partimizin Mersin'deki ili için özellikle il başkanımızın atanmasıyla ona da başarılar diliyorum tabii bu vesileyle. Tekrar yeni bir ivme kazanacağımıza inanıyorum. Başkanımızın söylediğine katılıyorum. Hakikaten hep beraber, birlikte, beraber yolumuza devam edelim. Lütfen herkes elini taşın altına koysun. Bir tane başkanımız var. Onu da şimdiden tekrar tebrik ediyorum. Şanslı bir tarafımız var. Değerli bir milletvekilimiz var. Biraz da ben Genel İdare Kurulu üyesi olarak kendimi de söyleyeyim artık. Elimizden geleni yapıp başkanımıza, yöneticilerimize, ilçe başkanlarımıza hepsine sahip çıkalım ve Allah yolumuzu açık etsin. Başkanımıza da tebrik ediyorum, yolunu açık etsin diyorum. Çok çok teşekkürler. Fazla vakit almak istemiyorum. Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.